Sıradaki söz talebi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'e aittir. Buyurun Sayın Bitmez. AK Parti'li yöneticiler ve çocuklarının sahibi ve ortağı olduğu gemilerle İsrail'e mühimmat taşımaktan vazgeçin diyoruz. Starbucks'larda boykot yapıyoruz. Lütfen, hatip İsrail sizin eylemsizliğinizden, tavırsızlığınızdan cesaret alıyor diyoruz. Miting yapıyoruz diyorsunuz. Avrupa'da, Amerika'da, Londra'da, Tokyo'da oradaki Hristiyanlar, Yahudiler sizlerden daha iyi miting yapıyor. Siz İsrail'in suç ortağısınız. Siz İsrail'in suç ortağısınız. Elinizde Filistinlerin kanı var. Hiçbir İsrail'in Gazze'ye attığı her bombada katkınız var. Hemen şimdi gerçekçi bir adım atın. Türkiye öncülük etsin. Şimdi biz konuşmamızı istemiyorsunuz. Ben konuşmamı bitiriyorum ama Sezai Karakoç'un size atfen yazdığı. Satırlarla bitiriyorum. Onlar sanıyorlar ki biz sussak mesele kalmayacak. Halbuki biz sussak tarih susmayacak. Tarih sussa hakikat susmayacak. Onlar sanıyorlar ki bizden kurtulsalar mesele kalmayacak. Halbuki bizden kurtulsanız vicdan azabından kurtulamayacaksınız. Vicdan azabından kurtulsanız tarihin azabından kurtulamayacaksınız. Tarihin azabından kurtulsanız Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız.